Datça benim hayalimdi. İlk 1983'te geldim ben buraya ve Datça harika bir yerdi. Buralar hep dağlık, taşlık, kumluk yerlerdi ve sahiller halkındı. Hiçbir sahilde şezlong yoktu, masa yoktu ve ben Datça'nın o haline aşık oldum. Bütün Datçalılar buradan rahat denize giriyordu. Ben de her gün 2 defa gelip burada denize girip güneşlenip evime gidiyordum. Ama bir gün baktım ki bundan işte 35, 36, 38 gün önce sosyal medyada burası işgal edilmiş.
8 Mart'ta bir arkadaşımız hemen Özbel Mahallesi'nde kıyıya çok yakın yerde oturan bir arkadaşımız Muğla Çevre Platformu Datça Meclisi'ne bir fotoğraf gönderdi. Burada bir inşaat çalışması olduğuna dair.
Burasını biri beğenmiş, gelmiş, otel yapmış, kıyısı da benim olacak, şezlong koyacağım ve müşterilerim burada güneşlenecek diyor. Ve bu bana çok dokundu, çok ağır geldi.
Ve birden hepimiz bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olduk ve hemen hukukçularımızın da değerlendirmesiyle bu inşaatın aslında yasa olarak yapılmasının mümkün olmadığı ve dolayısıyla buna tepki verilerek bu kıyı işgalinin sonlandırılması gerektiğine dair hızlı bir değerlendirmeyle hemen ertesi gün sabah saatlerinde bir grup burada buluştuk.
Kendiliğinden bir halk hareketi başladı. Ben buna halk hareketi diyorum.
Burada çalışma fiilen sürüyordu. Hem iskele çalışması hem de bu kıyıda yine altına çelik konstrüksiyon, üstüne bir ahşap platformla büyük olasılıkla bir güneşlenme alanı, belki bir masa sandalye koyma alanı gibi bir alan yapıldı. Çünkü hemen bu alanın arkasında bir kıyı işletmesi otel bu sene hizmete geçecek. Küçük bir toplantı yaptık birlikte ve o toplantıda çıkan ilk karar belediye başkanlığından acil bir randevu talep etmekti.
Önce belki 10 kişiydik, 15 kişiydik. Ben de ilk günden beri buradayım ama sonra gittikçe çoğaldık. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben 80'li 70'li yılların direnişlerini biliyorum. Halk arayışını biliyorum, hak arayışını biliyorum. Halkın kendi haklarını nasıl aradıklarını biliyorum. Bir de gezi olaylarını biliyorum. Burada ona benzer bir şeyler yapıldı. Forum yapıldı. Forum olayını ben hiç bilmiyordum daha önce. Gezi olaylarında gördüm ve çok imrendim. Gençlerin bu forumdaki demokratik tavırlarına, fikir üretmelerine ve bu fikirleri nasıl hayata geçireceklerine hayran kaldım. Ve burada da bu hareket başladı. Hep birlikte bir şeyler yapıyoruz. Ama şu iskele eski haliyle bana göre çok daha güzeldi. Taş iskeleydi, derme çatmaydı. Bir kısmı kırıktı taşların falan ama gayet sağlamdı. Ben gelip şuradan denize girip çıkıp gidiyordum. Şimdi güya çok modern oldu. Çok işte ahşap kaplandı falan ama Yani benim eski iskelemi arıyorum. Eski iskelem değil bu.
Çok temelde şöyle ele almak gerekiyor. Anayasa itibariyle aslında kıyıların kullanımı halkındır ve sınırlandırılamaz. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla kıyılar kiralanmaya başladığı andan itibaren bu fiili bir sınırlandırmaya gittiği için aslında kıyıların kiralanamayacağını değerlendiriyoruz. Bu anayasanın bize verdiği hukuki bir güvence. Özellikle şunu da söylemeye Şezlongsuz Datça'da dikkat etmeye çalışıyoruz. Kimi zaman kıyılar halkındır diyoruz ama kimi zaman bunu daha gerçekçi bir zemine oturtup kıyılar ortak varlığımızdır diyoruz. Biz burada nöbet tuttuğumuz sürece köpek arkadaşlarımız, kedi arkadaşlarımız da bizimle birlikte. Hemen önümüzde bir Kıbrıs akasyamız var. Her tarafımız doğal bitki örtüsüyle çevrili. Aynı zamanda denizin içinde doğal bir su hayatı devam ediyor. Aslında kıyıların kiralanmaması, kıyıların hepimizin ortak varlığı olmasına da bu şekilde yaşamaya devam etmesine de bir imkan sağlıyor diye başlayabiliriz sanırım. Bizim Şezlongsuz Datça olarak en güçlü tarafımız Datça'da forum geleneğini oluşturmaya başlıyor oluşumuz. Evet, Özbel'den başladık çünkü burada bir inşaat vardı. Bunu vurgulamak gerekiyor. Diğer kıyılarda bir işgal var ama inşaat oradaki doğal yaşamı da bozan ve hukuksuzluğu artıran bir faktör. Belki o nedenle Özbel'den başladık ama tüm kıyılardaki işgale karşı çıktığımızı vurgulamak için de tüm kıyılar adına bir isim mi bulsak diye düşündük. Hem bir meta değeri olan, çünkü satılan, hem de hepimizin kullanımını engelleyen, blokaj koyan bir metaforik bir anlamıyla kullanıyoruz aslında. Bu bağlamda Şezlongsuz Datça diye yola çıkalım dedik. Ertesi gün hemen pası alsınlar. Şezlongsuz Kuşadası, Şezlongsuz Bodrum, Şezlongsuz Fındıklı gibi. Dolayısıyla <laughs> biraz buna da yol versin istemiştik. Yaşam alanı mücadelesini bir tek biz mi veriyoruz? Başka bir yerlerde bir şeyler olmuyor mu? Sanırım 640 gün oldu. Devam eden Akbelen direniş nöbetine katılım kararı aldık. Bir önceki hafta gerçekleştirdiğimiz yürüyüşte 3 gün önce maalesef çalışmaları hala devam eden Deştin'deki çimento fabrikasına karşı mücadele eden Deştin köylülerine sloganlarımızla destek verdik. Yaşam savunusu sadece kıyılarla sınırlı değil, bir bütün ve biz de o bütünün parçasıyız demek istiyoruz.
Kıyıların birçoğu işgal altında biliyorsunuz. Datça'da da öyle. Kumluk, taşlık, şezlonglar, akşam masalar çıkıyor. Kıyıdan yürünemiyor bile. Bu platformun söktürülmesi insanlara, başta bana ve hepimize, bütün Datçalılara bir cesaret verdi. Demek ki olabiliyormuş. Yani bu belki ufak bir şey ama bunu yapmak bile şimdiye kadar olmamış bir şey belki. Bunu yapmak bile hepimize bir cesaret verdi. Ve diyoruz ki sadece burası değil. Bundan sonra diğer kıyılara da gideceğiz.
Diğer kıyılara da sahip çıkacağız. Sadece Datça değil, Türkiye kıyıları, Karadeniz kıyıları. Kıyılar madem bizim bir anayasal hakkımız, kanuni hakkımız, biz bunu korumaya devam edeceğiz. Ne olursa olsun. Şurada şu tahtalarını söktürdüğümüz platformda nöbet tutuluyor. Bu nöbet çizelgesinde yine içimizden 3 arkadaş oluşturuyor WhatsApp grubundan. Var mı nöbete gelen? Yarın nöbete ihtiyaç var. Yarın öğleden sonra burası boş diye feryat figan ve hemen etraftan ben varım, ben varım diyenler oluyor. Ayrıca burası sanki Özbel'in ve Datça'nın sohbet yeri gibi oldu. İnsanların buluştuğu, birbirini tanıdığı, ben mesela mahallemde iki apartmanı ötedeki komşumu tanımıyormuşum. Görüyordum ama tanımıyordum. Burada tanıştık, sohbet ettik. Çok güzel alışverişlerimiz oluyor fikir olarak. Hatta burada fırtınada, yağmurda bile şemsiyelerle, yağmurluklarla oturdu nöbetçi arkadaşlarımız. Onlara gerçekten haklarını ödeyemeyiz onların. Daha sonra da perşembe günleri bir kitap okuma saati yaptık burada. Zaten burada yapıyoruz biz bunları. Zaten ben buraya gelince kitabımla geliyorum, kitabımı okuyorum, müziğimi dinliyorum. Yukarıda toplanıp biz burada yoga yapıyoruz. Denizde jimnastik yapıyoruz, hareketler yapıyoruz. Bizim yaşam alanımız burası. Bunu devam ettiriyoruz şu an. Ve çok da keyifli geçiyor. Herkes çok memnun.
Tam da hedeflediğimiz şuydu. Biz burada ekstra bir şey yapmıyoruz. Günlük yaşamımızı sürdürüyoruz. Ama gerçekten şunu da söylemek mümkün. Demek ki işletmeler olmasa, demek ki kıyılar kiralanmasa, kıyılar zaten cazibe merkezi. Artık Datça'da bulunduğumuz alana gün içinde uğrama gibi bir eğilim oluşmaya başladı. Çünkü keyifli bir ortam var. Gelen kek var mı bugün, börek var mı, çorba var mı diye sormaya başladı. Çünkü var hemen her gün. Dolayısıyla biraz şunu görüyoruz. Kendi yaşam alanlarımızı kendimiz kullanıp örgütlediğimizde zaten hepimize eşit ve keyifli bir şekilde bunu paylaşma imkanı düşüyor. Bunu belki vurgulamakta fayda var. Adımız gibi tamamen mi şezlongsuz, başka türlü bir şezlong modeli mi? Bütün kıyılar tamamen kiralanmamalı diyoruz. Peki alternatif nasıl bir model öneriyoruz? Bunları konuşmaya başlayacağız. Halkın kendiliğinden bir araya geldiği bir süreçte 5. haftada bir politika oluşturmaya başlayacak güce ulaşmasını vurgulamakta fayda var. Bu oldukça keyifli ve nitelikli ilerlediğimizi gösteriyor. Gerçekten tek yaptığımız bir arada yaşamımızı savunmak. Şezlongsuz Datça istiyoruz.
Şezlongsuz Datça.